Geldim geldim kız. Sen ne yapıyorsun? Mama yemedin mi? Oraya mama dağıtıyoruz. Mamaya. Bırakıyoruz mamalarınızı. Elimizden geldiğince mama dağıtımı yapıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar. Biliyorsunuz böyle kulübelerimiz var. Bu kulübelere kediler soğuklarda sığınıyorlar. Ya da aşırı sıcaklarda gölgeleniyorlar. Gördüğünüz gibi karşıda bütün hepsi yığıldı. Kediler oraya mama bıraktık biraz. Böyle böyle bölge bölge dağıta dağıta gidiyoruz. Elimizin gücümüzün yettiği kadar dağıtıyoruz. Gönderilen paketleri de dağıtıyoruz hepsini.